Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin, altcoin, altın, gümüş, İstanbul borsası analiziyle beraberiz. Hemen başlayalım. Önce Bitcoin'e, birkaç altcoin'e, ondan sonra altına, gümüşe ve İstanbul borsasına bakacağız arkadaşlar. Şimdi Bitcoin an itibariyle 17.168 seviyesinde. Burada direnç alanımız arkadaşlar. Takip edeceğimiz direnç 17.320. 17.320 kırıldığında diğer direncimiz 17.500 olacak. 17.320 kırılamazsa arkadaşlar alta doğru desteğimiz 16.300'lere kadar uzanıyor. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz. Yükselen trendimiz vardı. Dün biraz altına attık ama tekrar üzerine atmayı başardık. Şu an için bizim için yükselişin devam edebileceğini öngörmek için arkadaşlar 17.300 üzerinde kapanış lazım. Aynı zamanda Bitcoin'de 4 saatlikte bir gizli negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Şöyle en son fiyat hareketlerine 4 saatlikte baktığımda RSI'da şöyle bakayım bir saniye. Hangi borsaymış bu? Daha yenikine geleyim. Orada daha net gözüküyor. Heh, tamam. Şöyle baktığımızda fiyat hareketlerinde bir gizli negatif uyumsuzluk var arkadaşlar. Şuradaki, yani şurada yaptığımız tepenin üzerine atamamışız RSI'da ama fiyat olarak üzerine atmışız. Hani bu da gizli negatif uyumsuzluğu gösteriyor. 4 saatlikte bunu böyle göz önüne alabilirsiniz. 17.300 üzerine atmadığımız sürece bizim 16.300 seviyesine geri çekilme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani Bitcoin'de kısa ve öz seviyeler bunlar arkadaşlar. Zaten pazar günü çok detaylı bir video yapmıştım. Yani izlemeyenler varsa izlesinler. Oradaki birçok kesişimden, kırılımdan bahsettim arkadaşlar. Bunu izlemeyenler izleyebilir. Kısa analiz şu anlık BTC için yeter. Asıl analiz kısmı ne arkadaşlar biliyor musunuz? Hangi şeyi takip ediyorsanız edin. Altın, dolar, gümüş, hisse, borsa, hepsini de takip etmeniz gereken iki güne geldik. Bugün ve yarın arkadaşlar. Bugün 16.30'da TÜFE açıklanacak arkadaşlar. üfe geçen hafta açıklanmıştı. Beklentinin üzerinde geldi. TÜFE şu an beklenti, yani enflasyon verisi 7.3 arkadaşlar. Beklentinin altında gelmesi bizim için çok çok iyi olur. Takip edin. Ben de zaten Twitter'dan yazarım size. 7.3'ün altında gelirse arkadaşlar piyasada yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz arkadaşlar. Böyle 8 falan gelirse bizim için çok sıkıntılı olur. Çünkü yarın arkadaşlar enflasyon faiz kararı açıklayacaklar. Yani bugünkü enflasyon biraz daha yarını netleştirecek. Şimdi en son yapılan açıklamalara nasıldı? Faiz arttırım hızını yavaşlatacağız. Yani en son 75 baz puan yapmışlardı. Bu sefer de 50 baz puan bekleniyor. Şimdi 50 baz puan gelmesi bizim için çok olumlu. 7.3'ün altında gelmesi olumlu. Ama şey olur mesela 7.4 gelir, 7.5 gelir. Hani burada da aşağı yönlü hareketler gelebilir. Ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum. 7.3'ün altındaki 7.4'ün üzerinde enflasyon rakamı geldiğinde aşağı doğru hareketlerin çok uzun süreceğini sanmıyorum. Yeter ki şöyle 7.5'in üzerinde falan gelmesin. Çünkü 7.5'in üzerinde sürerse olursa bizim için çok sıkıntı olur. Ama 7.4, 7.5 biraz daha hani normal karşılanmalı. Zaten önceki ay enflasyon 7.7 idi arkadaşlar. Hani gene önceki ayın altına düşmüş olacağız. Sadece beklentileri karşılamamış olacak.
Ve yarınki faizi açıklayacak. Eğer enflasyon yüksek gelirse gene faiz arttırım hızı sert olabilir arkadaşlar. Hani ben zaten bunları Twitter'dan yazacağım. Takip edin. Büyük ihtimal yani yarın akşam müsait olur muyum bilmiyorum ama olursam bir canlı yayın yaparım. Bugünkü enflasyon verisi 16.30'da, yarın akşamki FED faiz kararı 22.00'da, 22.30 gibi de Powell, FED faiz başkanı Powell'ın açıklama yapması bekleniyor arkadaşlar. O açıklamalar da bizler için çok önemli. Yani ya benim beklentimi söyleyeyim. Hani enflasyon 7.3'ün altında gelmesini bekliyorum. Ama 7.4, 7.5 gelirse de bizi büyük bir sıkıntıya sokmaz diye düşünüyorum. 8'li seviyeler gelirse büyük sıkıntıya sokar. Enflasyonun 7.4, 7.5 veya 7.3'ün altında gelmesiyle birlikte FED'de faiz kararının 50 baz puan olacağını ve bunun da altın, dolar, gümüş gibi borsalara olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Bu olumlu yansımadan olumsuz bir haber gelmezse kripto para borsası da, kriptolarda, Bitcoin'de, altında, altcoin'lerde yükselişten nasibini alacaktır. Birkaç gündür dolaşan bir Binance haberi var. FUD'ları var işte, Binance rezervlerini yalan söyleyerek açıkladı. İşte rezervleri sahte. Sonra işte bir tane kara para aklama olayından dolayı ABD'de dava açılması düşünülüyormuş falan. Böyle hani FUD, yani kötü haberler var arkadaşlar. Şimdi Binance dün bunları yalanladı. Burada arkadaşlar şöyle DX'ye bakayım, ondan sonra altcoin'lere bakacağım. DX'ye 105.6'nın altında kaldığı sürece bizim için olumlu. Bir de USDT dominansın 8'in altına kırması lazım bizim için güzel olması için. 8 burada kritik. Direncimiz 8.60, desteğimiz 7.69 arkadaşlar. 8'in altında USDT dominans kırılımı geldiğinde yukarı yönlü pozitif hareketler görebiliriz kriptoda. Mesela bu Binance haberiyle birlikte arkadaşlar bu BNB coin takip edilmeli. Daha önce de birkaç kez böyle dava açılacak muhabbeti oldu. BNB coin'de böyle düşüşler geldi arkadaşlar. Şimdi şöyle takip edin arkadaşlar. Daha önceki gelişen olumsuz haberlerde evet BNB coin böyle düşüşler yaşadı ama sonra çok daha sert topladı. Şu an RSI'da 25'li seviyelerde BNB coin'de arkadaşlar. Hani buralardan da BNB coin haberlerin aslı yoksa, olumsuz bir haber gelmezse sert toplayabilir yukarı yönlü. Desteği burada 260, direnci 274 koy arkadaşlar. Mask'a bakalım. Mask hani dedim ya geçen hafta bir süre Mask FED paylaşmayacağım. Bu yüzden, çünkü çok ciddi yükselen ürünlerde bu tür düşüş trendleri biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Şu an Mask Coin tekrar 3 desteği üzerine attı. Direnci 3.38, alta doğru desteği de arkadaşlar şöyle baktığımda 2.8.2.8 desteği var. Eğer 3'ün altında kalırsa orayı takip edebilirsiniz. Dogecoin'e bir bakayım. Dogecoin'de son durum ne? Dogecoin'de BNB, Mask zaten üçü bir endekste listeleniyor ya, genelde düşüşleri aynı oluyor arkadaşlar. 0.945 destek, direnç pardon, 0.818 burada destek arkadaşlar. Bir de Fedcoin'e bakmak istiyorum. Fedcoin'de son durum nedir?
Fedcoin'e de baktığımda arkadaşlar şimdi bakın şuralarda güzel karlar ettik ama düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. Hani o yüzden dikkatli takip etmekte fayda var. Desteği 0.881 arkadaşlar. Burada Fedcoin'in bilginiz olsun. 0.881 Fedcoin'de destek. Piyasada çok olumlu hareketler yok. Dediğim gibi beklenilen yönde açıklamalar gelirse güzel hareketlenmeler gelebilir arkadaşlar. Bunu da zaten konuşuruz. Şimdi şöyle bir altına gümüşe bakalım. Altın destek seviyesi 1057. Şu an 1068 seviyelerinde geziniyor arkadaşlar. 1083'ün kırılımıyla birlikte 1115 altında hedeflenebilir arkadaşlar. Bugünkü FED kararı, işte enflasyon verisi, yarınki FED kararıyla buralarda yukarı yönlü hareketler görmemiz oldukça olası gibi geliyor bana. Siz de gene takip edersiniz. 14.05 gümüşte direnç desteğimiz 13.13. Eğer direnci kırabilirsek 15'e kadar bir yükseliş görebiliriz. Altın, gümüş vesaire bunlarda çok daha sert yükselişler bekliyorum arkadaşlar. Kısa vadede bazı negatif uyumsuzluklar var. Grafiklerde geri çekilmeler normal. Yani gümüş 13, 13, 12, 12, 5 seviyeleri normaldir. Gram altında da 1038, 1040 seviyeleri, 1035 seviyeleri normaldir. Hani buralarda korkacak bir şey olduğunu ben çok düşünmüyorum. Yani özellikle 2023 yılı içerisinde çokça konuşulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Altın, gümüşün bilginiz olsun. Kısa vadeli negatif uyumsuzluklar var. Geri çekilmeler normal. İstanbul borsasına baktığımızda İstanbul borsası şuradaki yükselen trendin üzerine attı arkadaşlar. Tekrardan düşen trendi kırdı. Şimdi yani ben ısrarla henüz girmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok ciddi negatif uyumsuzluklar var. Günlükte üçlü negatif uyumsuzluk oluştu. Şurada gap boşluğu bıraktı. Şurada gap bıraktı. Yani bunlar sıkıntılı arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Sıkıntılı. Ha belki burada güzel yükselen hisse senetleri var. Mesela Koza, Aselsan bunlar güzel gidiyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi Aselsan'da negatif uyumsuzluk bozulmuş ama RSI zirvelerde. İstanbul borsasında BIST 100'e baktığımda şöyle aylık grafiği açayım. Yani RSI çok ciddi, yani 94'lü seviyelere gelmiş. En son bu seviyeleri 90'lı 2000'li yıllarda görmüşüz. Hani dolayısıyla ben şu anlık girmeyi çok doğru bulmuyorum. Ha, girmek isteyen varsa da tabii ki de girebilir. Kimseye bir şey dediğimiz yok. Ama kendi risk iştahım açısından konuşuyorum. Benim için çok uygun değil. Çünkü çok ciddi negatif uyumsuzluklar var. Ters de bırakırsa fena ters de bırakır. Destekleri söyleyeyim ben takip edenler için. 5122 destek. Onun altındaki destek arkadaşlar 4955 desteği, bilginiz olsun. İstanbul borsasında bunu takip edebilirsiniz. Şimdilik güncel durum bundan ibaret. Farklı bir şey olursa Twitter'dan muhakkak duyururum. Bugün enflasyon verisi var 14.30'da, 16.30'da. Yarın da ABD FED faiz kararı var arkadaşlar. 22'de. Her ikisinde de bildirimde, Twitter'dan bildirimde bulunurum. Farklı yani beklentilerimi 3 aşağı 5 yukarı açıkladım. Oldukça hepimiz için önemli bir durum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.